Sıradasınız. Yani bu performans, bu başarı yurt içi ve yurt dışında yapılan yatırımların toplamı.
Kesinlikle doğru.
Siz nasıl bakıyorsunuz bu sıralamaya?
Valla e, bu E N R D Engineering News Record dergisi bin sekiz yüz yetmiş dörtten beri yayınlanan bir inşaat dergisi, global bir dergi. İşte bütün altyapı, üst yapı, işte köprü, baraj, bütün inşaat, taahhüt firmalarının e, sıralamasını yapıyor. Dünyada aldığı işleri. Biz iki bin sekiz yılı itibariyle yaptığımız işler itibariyle e, yetmişinci sırada yer aldık. Bu listeye Türkiye'den otuz bir firma girdi.
otuz bir.
O firmalar arasında da biz e, üçüncü sıradayız. E, Enka Gama ant yapı olarak sıralanıyor. Bir diğer bu international, yani uluslararası işlerden e, yaptığınız cirodan aldığım sıralama. Diğer bir sıralama da yurt içi ve yurt dışını katarsanız orada da biz ikinci sıradayız.
Ne kadar güzel.
Yani hem yurt dışı hem yurt dışını aldığımızda Enka'dan sonra ikinci sıradayız.
Şimdi Türkiye'nin bayrağını siz e, yurt dışında dalgalandırıyorsunuz. <laughs> Hatta Moskova'nın en yüksek noktasında.
Valla güldüm, güldüm şey için güldüm.
Herhalde doğru değil mi? Yani bu doğru bir tanımlama.
<laughs> Şimdi bizim e, Mirax City Kulesi vardı o an için. Avrupa'nın ve Rusya'nın tabii en yüksek kulesi. Onu bitirince tabii gururlandık biz. Onun da bir hikayesi vardır. Kısaca onu da geçeyim isterseniz.
Buyurun.
İki kuleden oluşuyordu. Birini bize verdiler, diğerini Çinlilere verdiler. Ee, biraz daha yüksek olanı Çinlilere verdiler. Hani Türkler bu kadar yüksek iş yapamaz, siz çok be- beceremez, emin değiliz diye biz onu verdiler. Neyse biz bir başladık. Hatta bir temel atma hikayesi vardır onun. otuz dokuz saatte on bin metreküp beton döktük.
Of.
Dünyada ikinci, uzak doğuda yapılmış.
Of.
Yani ne demek? Of'un anlamını kısaca açıklayayım. iki yüz elli tane konut otuz dokuz saatte. İşte onlarca santralden, onlarca mikser, onlarca lojistik, işte ölçümlemeler vesaire çok başarılı bir şekilde yaptık, bitirdik. Ki sonra Çinliler o işi beceremedi. Onu da antiparantez geçeyim.
O yarım mı kaldı?
Evet.
Hala yarım kaldı, evet, bekliyor.
Ondan sonra bina bittikten sonra tabii biz gurur duyuyoruz. Türkler olarak bunu yaptık. Benim oradaki arkadaşı, idare müdürü arkadaşımız var. Dedim ya oraya çok büyük bir bayrak alın. Hani Türkiye'de biliyorsunuz kaba inşaat bittikten sonra bayrak asılır. İşte baklavalar yenir.
Evet.
İşte filmler klasiktir.
Klasiktir yani inşaatta. Aynen.
Dedim böyle uzaktan da güzel bir fotoğraf çekin. Bizim arkadaşlara büyük bir bayrak gönderdik. İşte ant yapı yazısı falan.
<laughs>
İşte çekimler mekimler, anında telefon geldi. İşte savcı, polis, K G B basmışlar. Moskova'nın üstüne en önemli yerine Türk bayrağı astılar.
İnanmıyorum.
Ya aklımızda soruşturma açıldı. Ya anlattık sonra tabii. Onlar da sağ olsunlar anlayışlı insanlar. Ya Türkiye'de bir adettir hani iş bittikten sonra bayrak asılır.
Ya bir asalım bir kere, ondan sonra resimleri çekelim indiririz.
Asılır. Evet.
Problem değil yani.
Evet, evet. Yani öyle bir şeyler de yaşadık. Neyse soruşturma bayrağı astık.
Bayrağı astınız yani sonuçta. O tescillendi.
<laughs> Tescillendi.
Şimdi.
Ondan sonra e, kapital kuleleri vardır. Onlar da şu an için Avrupa'nın ve Moskova'nın en yüksek binalarıdır.
Onları yaptık. İki tane kuleden oluşan. Yani çok güzel işlere, teknolojik ve üst yapı olarak tabii işlere imza attık. Bununla da gurur duyuyoruz. Neticede bu sıralamada da bulunmamız bunu gösteriyor ki açıkçası biz bundan önceki yaptığımız işlerde de bu listelerdeydik ama biz ilk defa bu yıl yayınladık. Çünkü daha önce biz Müteahhitler Birliği'ne de üye olmadığımız için, biraz da mütevazi olduğumuz için herhalde pek yayınlanmıyordu. Bu sene bildirimde bulunduk. İşte bu sıralamaya girdik. İnşallah bunu devam ettireceğiz. Daha güzel işlere imza atmak istiyoruz.
Efendim işler güzelleştikçe artık e, kaçınılmaz bir noktada oluyorsunuz. Artık siz ne kadar gözükmek istemeseniz de artık sizi arayıp buluyorlar. Yani şu an yaptığımız gibi.
Doğru.
Peki e, yurt dışında yapılan işlerle yurt içinde yapılan işleri karşılaştırdığım zaman bugünkü noktada ağırlık nerede işlerinizde?
Ağırlık ağırlık gene şu anda e, iş hacmi olarak gene Moskova'da e, ağırlık, gene yurt dışında ağırlık ama evet oradan devam ediyor ama oradaki bir alışkanlık e, aldı bize.
O durmadan devam ediyor orası.
İşte Avrupa'nın ve Moskova'nın en yüksek binasını orada yapıyoruz da niye Türkiye'de böyle bina yapmayalım diye bir e, bir alışkanlık yaptı bize. İşte bu İstanbul'daki şimdi Bomonti'deki yapmış olduğumuz e, oradan es, esinlenerek hep hep senelerde hep en yüksek bina yapalım diye düşünürdük ama en, herhalde en yüksek değiliz.
Ha, o buradan esinlendi değil mi?
En yükseklerin arasındayız. Gene bize yakın binalar var. E, ona başladık.
Hatta Kadir Topbaş Bey ziyaret etmişti, pardon.
Evet.
Ee, çıkardık. Ben bunların bu böyle güzel binaları İstanbul'da da istiyorum dedi. Onun sözünü, sözümüzü yerine getiriyoruz.
Evet.
Kadir Topbaş Moskova'ya geldi.
Moskova'ya ziyaretimize
Geldi.
Binayı gördü, sonra bunu niye İstanbul'da yapmıyoruz
gelmişti.
Evet.
dedi.
Evet, sözümüzü vermiş. Sözümüz vardı.
Efendim demek ki biz hep böyle e, müteahhitleri yurt dışında aramamıza da gerek yok. Kendi müteahhitlerimizle böyle yüksek binaları yapabiliyoruz yani.
Evet, evet.
Bir de tabii bu sıralamada Türk müteahhitleri adına söyleyeyim. Ee, geçen yıl Çin, Amerika, Türkiye üçüncü sıradaydı toplamda. Bu yıl Türkiye ikiye geçti. Yani dünyada sektör olarak ikinci sıradayız.
Ne güzel.
Bilmiyorum başka hangi sektörde.
Ne kadar güzel. Peki Cengiz Bey, yurt dışında size baktıklarında, yani yaptığınız işleri gördüklerinde, portföyünüzü inceledikleri zaman yabancıların tepkisi nasıl oluyor size?
Ya açık söyleyeyim, ilk planda e, tabii biz e, bu yaptığımız işlerin hepsini kataloglarımızda falan koyuyoruz, gösteriyoruz. İlk planda bakıyorlar, yani çok fazla bazı yerlerde çok inan inanmıyorlar. Hani böyle bazıları böyle kataloglara basarlar basar ama çoğunu aslında yapmamışlardır diye. O yüzden bazıları böyle yerinde görmek isteyen de oluyor. O yüzden onları biz Moskova'ya da davet ediyoruz, Türkiye'de davet ediyoruz. Ve görünce inanın inanamıyorlar. Yani siz nasıl işte e, duymadık, nasıl e, duyulmadı bu isim e, inşaat piyasasında şu bu vesaire. O yüzden gördükçe e, daha çok inanıyorlar ve e, çok ilgileniyorlar. Yani bize sürekli proje veriyorlar, e, oralara gelmemizi istiyorlar. Ama tabii bizim e, yani özellikle krizden sonra bütün inşaat firmalarında aynı sorun olduğu için herkes oralara saldırıyor, oralara gidiyor. O yüzden rekabet çok fazla, fiyatlar çok düşük. O yüzden biz seçici davranıyoruz. Yani aklımıza yatan, e, karlı olabilecek, mantıklı olabilecek işlere girmeye çalışıyoruz.
Ne kadar güzel. Şimdi isterseniz bir kısa bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra Ant Yapı'nın özellikle Türkiye'de az önce biraz da bahsettik, Türkiye'nin en yüksek binalarından birini imza attılar. Onu da konuşacağız ama önce kısa bir reklam arası, sakın bizden ayrılmayın efendim. Evet efendim, pazar sabahında, artık sabah da değil öğlen oldu. Antrium Residence'da yaptığımız canlı yayın devam ediyor. Ant Yapı'nın yatırımlarını bu pazar konuşuyoruz. Böyle keyifli bir pazar gününde keyifli sohbet ediyoruz. Yani Türkiye'nin hakikaten morale çok ihtiyacı var böyle güzel işlere. Yani Türkiye'de güzel işler de yapılıyormuş dedirtmeye hakikaten çok ihtiyacımız var. Çünkü en çok e, bu zamanlarda hani moral, moral, moral diyoruz. Cengiz Bey, dediniz ki az önce, yani her şeyi atlamıyoruz. Bütün yatırımlarda imzamız olsun istemiyoruz. Seçici davranıyoruz ve çok iyi inceleme ve araştırma yapıyoruz dediniz. Neden?
Şimdi özellikle bizim e, profesyonelleştiğimiz e, dallar var. Yani biz üst yapı yapıyoruz genelde. Her türlü üst yapı yapıyoruz. Altyapı işlerine pek girmiyoruz. Ya da girsek de düşünsek de hani bir partnerle girmeye çalışıyoruz. Çünkü bildiğimiz işi yapmaya çalışıyoruz özellikle.
Evet.
E, yurt dışından çok işler geliyor inanın. Yani altyapı, yol, işte stadyum, şu bu vesaire. Bunlara girmiyoruz. Biz üst yapıcıyız. Üst yapı işlerini tercih ediyoruz genelde.
Diyorsunuz ki iyi yaptığımız işi yapıyoruz.
İyi yaptığımız işi yapıyoruz. Bir de başında bulunabileceğimiz işleri alıyoruz. Yani e,
Bu da önemli. Kontrol.
Evet.
yani bir sürü yerden geliyor ama biz oraya gidemeyeceğimizi karar veriyoruz ve o yüzden o işleri pek kabul etmiyoruz.
Tamamen e, Hasan Bey kontrol. Yani burada otokontrol değil. Sizin direkt kontrolünüz. Yani yapıyı yapan, teslim eden ama sonra çekip giden müteahhitler var. Ya da ilgisini, alakasını göstermeyen insanlar var.
Evet.
Yani bunlar sektörden her şey dört dörtlük dediği için eğri oturup doğru konuşmak lazım.
Evet, evet.
Buradaki kontrol mekanizması nerede başlıyor, nerede bitiyor?
Şimdi bizim demin bahsettiğimiz gibi bizim bir yaşam tarzı e, koyuyoruz da demiştik. Bizim projeyi e, yapıp teslim edip millet oturduktan sonra biz oradan Allah'a ısmarladık de, demiyoruz. Biz o müşterilerle devamlı iç içeyiz. Onların seneler geçse bile biz yaşadığımız mu, müddetçe binalarla her türlü sorunlarla biz ilgileniyoruz. Hiçbir zaman ilgimizi çekmiyoruz. Ee, bizim müşterimiz bizim ortağımız gibi bakıyoruz. Bizim müş, müş, müşteri, müş, müşteri bizim müşteri bizim hakikaten ortağımız diye bakıyoruz.
Çok ortaklı bir şirket gibi o zaman. Evet. <laughs> Çok ortaklı bir şirket gibi, evet.
Çok ortaklı bir şirket gibi. Onlar geliştikçe, büyüdükçe ve bizim e, konutlarımız dağıldıkça ortağımız çoğalıyor ve çoğalmasını hep e, bir daire e, bir kişiye e, size daire sattıkça siz beş kişiye söylüyorsunuz. O beş kişi bir on beş kişiye söylüyor. Çünkü bizim hep iyi niyetten e, yaklaşıyoruz ve siteye girdiğimiz zaman alnımız açık, aman bir sorunla karşılaşırız diye korkmuyoruz. Sorunları bilelim ki bir dahaki projelerde bu sorunları yaşamayalım e, tarzıyla yanaşıyoruz.
Yaşamayalım diyorsunuz. Peki Mehmet Bey, şimdi e, Antil'den bahsettik ve Bomonti'deki, yani Kadir Bey'in de desteğiyle belki de hani niye Türkiye'de böyle binaları da siz yapmıyorsunuz diye onun arkasından Bomonti projesi. Bomonti projesi şu an ne aşamada?
Bomonti projesi şu an iki tane elli beş katlı kuleden oluşuyor. Bir alt katı çarşı, ondan sonra residence konutlar, sekiz yüz dört adet residence konuttan oluşuyor. Şu an itibariyle bir kule bitmek üzere. Artık İstanbul'un her yerinden görünmeye başladı. Yaklaşık kırk beşinci katta. Diğer kulemiz de yaklaşık yirminci katta. Tabii bu bölgenin hep duyarız. Yani biz de İstanbulluyuz ama hani duyarız. Bomonti, Bomonti çok bilinen bir bölge değil. Aslında İstanbul'un tarihi dokusuna sahip çok e, sevimli bir bölge.
Çok eski bir bölge, evet.
Çok eski, çok sevimli bir eski tarihi, işte bira fabrikası varmış.
Çok eski bir bölge.
İsmi de oradan gelmekte biliyorsunuz. Şu an itibariyle buranın öne çıkmasının en büyük e, faktör tüneller. İstanbul'da yedi tepe yedi tünel diye e, başlayan, e, şu an itibariyle Kağıthane, e, yani Bomonti'den Kağıthane'ye geçen ikinci köprüye bağlanan tünel bitmiş, açılmış vaziyette. Diğeri de e, Bomonti işte Dolmabahçe tüneli. E, yaklaşık iki buçuk kilometre sonra Dolmabahçe, işte Maçka, Taksim'e çıkıyorsunuz. Müthiş bir rahatlık. Şu an ince işler yapıyor. Herhalde bir aya kadar o da açılacak. Dolayısıyla zaten E beşin kenarındasınız. İşte Dolmabahçe'ye çıkıyorsunuz, Tem'e çıkıyorsunuz. Ulaşım İstanbul'da en büyük problem biliyorsunuz.
Lokasyonu çok iyi oranın.
Lokasyon olarak müthiş. Yürüyerek de zaten o tarihi dokunun içinde işte Şişli, Osman Bey, işte Teşvikiye, Nişantaşı'na kadar yürüyebileceğiniz bir bölge. Yanımızda metro istasyonları vesaire. Dolayısıyla e, lokalizasyon olarak çok iyi bir yere sahip. Biz burada ilk başlayan firmayız. Bizim etrafımızda bütün hemen hemen yerler satıldı. E, fakat tabii çok e, o tünellerden sonra bu arsa fiyatları çok yükseldiği için e, yani diğer firmalar henüz başlayamadı. Fizibilite acaba tutuyor mu tutmuyor mu? Yani burada tabii e, bizim yüzde ellinin üzerinde bir satış e, gerçekleştirdik. Gayet iyi gidiyor yine satışlarımız. E, burada şeye önem, e, yani bir parmak basmak istiyorum.
Bomonti'de.
E, evet, arsa e, konusu. İstanbul'da biliyorsunuz en büyük sorun arsa. Yani e, doğal olarak son tüketici, konut alıcısı diyor ki ya fiyatlar çok yüksek. E, tabii bunun en büyük faktörü arsa. E, fakat şu gün itibariyle İstanbul'da e, bütün müteahhitlerin e, fiyatları aşağı çektiğini, artık başa baş satış e, yapmaya çalıştıklarını duyuyoruz. E, bu anlamda konut kredi faizlerinin çok aşağı düşmesi e, konut alımı için şu an için uygun bir noktaya gelindiğini söyleyebiliriz. E, bundan sonra başlayacak projeler için tabii biliyorsunuz iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç aralığından sonra da bir yükselme oldu. Ondan sonra inanılmaz yerlere çıktı fiyatlar. Yani bundan sonra da etap etap fiyatların yükseleceğine inanıyorum.
Şu anda konut alabiliriz değil mi?
Evet, şu an için çok, yani faizlerin biliyorsunuz birin altına düştüğü kredi anlamında, Ve maliyetler, mesela biz inşaata başladığımızda iki bin T L'ye demir alıyorduk. Şu an yedi yüz sekiz yüz liraya alıyoruz. Yani üçte bir oranında düştü. Bunlar hep tabii yansıtıyoruz.
Tabii maliyetlerin yükselmesinden de müteahhitler şikayet ediyordu daha önce. Şimdi maliyetler de düştü diyorsunuz. Bu önemli, altını çizelim bunun.
Maliyetler düştü.
Bu fiyatlara da yansıdı bugün diyorsunuz.
Evet. Kesinlikle yansıdı. Fakat arsa fiyatları o gün için çok yüksek olduğu için deminki arkadaşların açıklamalarına şey ekleyeyim. Hani bizden çok aslında talep var, konut e, talebi ama e, demin bahsettim, biz yüzde yüz hep şeyi hedefliyoruz. yüzde yüzde getirisi olsun. Yani biz de kazanalım, alan da kazansın mantığıyla gittiğimiz için e, o fizibiliteleri yakalamıyoruz. Çünkü arsa fiyatları son dönemde müthiş arttı. Bir şeye de değinmek istiyorum. Yani herkes işini yapması lazım. Sektörümüze çok sektör dışı firmalar girdi. Konut alıcısı e, alırken bunlara dikkat etsin. Çünkü açıkçası ben şu an tekstil işine girsek biz ne kadar başarılı oluruz veya kuyumculuk yapsak ne kadar başarılı oluruz veya petrolcülük yapsak. E, dolayısıyla yani o firmalar biraz zorlandığını duyuyoruz. E, herkesin kendi işini yapması gerektiğine inanıyoruz.
Efendim her saç başında ağrır derler değil mi büyüklerimiz?
Doğrudur, doğrudur, doğru.
Bu doğru bir laf. O yüzden herkes kendi işini yapsın.
Kendi işini yapsın.
Herkes en iyi bildiği işi yapsın. Çok teşekkür ediyorum.
De doğru yapsın.
Böyle zaman su gibi akıp geçti.
Biz de çok teşekkür ederiz bu imkanı verdiğiniz için.
Böyle pazar günü böyle keyifli yeşilliklerin arasında böyle göletlerin, havuzların etrafında bir yayın yaptık.
Sağ olun. Bu imkanı verdiğiniz için biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bizi burada ağırladınız.
Sağ olun.
Sayın e, Hasan Yılmaz, Sayın Cengiz e, Karaduman ve Sayın Mehmet Okay, sizlere tekrar teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık efendim.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Türk bayrağını umarım sadece Rusya'da değil, dünyanın başka ülkelerinde de böyle en yukarılara e, ulaştırırsınız. Türkiye'nin göğsünü kabartırsınız.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Siz bizi desteklemeye devam edin.
Teşekkür ederiz. Evet efendim, Türkiye'de gördüğünüz gibi güzel işler yapılıyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da güzel işler yapılıyor. Biz de bu güzel işleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Moralimizi yüksek tutuyoruz. İyi hafta sonları. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.